Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Son dakika Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan kabine toplantısı sonrası önemli açıklamalar geldi arkadaşlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından açıklamalarda bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde on ile yirmi saatleri arası dışında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak dedi. Kabine toplantısının ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan önemli açıklamalarda bulundu arkadaşlar. İşte koronavirüse karşı alınan yeni tedbirler. Yürütülen aşı çalışmalarında ümit verici gelişmeler yaşanıyor. Ancak tehdit devam ediyor. Sonbahar ile birlikte ağır bir tablo ile karşı karşıyayız. İstanbul başta olmak üzere bazı şehirlerimizdeki hasta ve ölüm oranları bize daha çok dikkatli olmamızı söylüyor. Tüm spor müsabakaları seyircisiz oynanma, oynanmaya devam edecek. Halı sahaların faaliyetlerine ara verilecek. Hafta sonları tedarik ve üretim zincirleri aksamayacak şekilde on ile yirmi saatleri arasında sokağa çıkma sınırlaması uygulanacak dedi. Eğitime online olarak yıl sonuna kadar devam edeceğiz dedi arkadaşlar. altmış beş yaş ve üstü için uygulanan belirli saatlerde sokağa çıkma uygulaması çalışanlar hariç olmak üzere yirmi yaş altına da teşmil edecek. Sinemalar sektörün talebinde de uygun şekilde yıl sonuna kadar kapalı kalacak. Alışveriş merkezi, market, restoran gibi arkadaşlar her yer kapanıyor. Kuaför, berber gibi işletmelerin çalışma süreleri on ile yirmi saatleri arasında sınırlı olacak. Siz bu sınırlamalar hakkında neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Lütfen fikir ve görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ama sizden ricam videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İnşallah alınan bu tedbirler vatanımız için, milletimiz için en hayırlısı olur. İnşallah bu tedbirler sayesinde en kısa zamanda şu virüs illetinden kurtuluruz. Her şey eskisi gibi olmaya devam eder. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Tekrarlamak istiyorum. Lütfen size zahmet videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. İyi akşamlar diliyorum hepinize.